Sayın Yılmaz buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ben özellikle konuşmamda eksik kalan, zamanımızın yetmemesi nedeniyle eksik kalabilen bazı konuları tamamlamak istiyorum. İhtisas mahkemelerinin kuruluşu ile ilgili bir değişiklik yapılıyor. İhtisas mahkemelerinin kuruluşu her halükarda Anayasa madde 142 çerçevesinde kanunla olması gerekirken bir değişiklik getiriliyor ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na ihtisas mahkemelerinin kurulma yetkisi veriliyor. Bu şekilde olduğu takdirde ihtisas mahkemelerini Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu kendiliğinden belirleyebildiğinde işte o zaman davalara göre yargıçların belirlenmesi ve doğal yargıç ilkesine aykırı bir şekilde özel yetkili hukuk mahkemelerinin olacağından kaygı duyuyoruz. Bugün nasıl terör mahkemeleri çerçevesinde özel yetkili mahkemeler var ise ve oralara doğrudan doğruya yapılan atamalarla insanlar özgürlüklerinden yoksun bırakılıyorsa, her türlü haklarından yoksun bırakılıyorsa, doğal yargıç ilkesine aykırı bir durum varsa bu sefer Anayasa madde 142'ye aykırı olarak kanunla kurulması gereken mahkemelerin Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu eliyle konularına göre kurulabilmesi durumunda işte burada da doğal yargıç ilkesinin zedelenebileceğini düşünüyoruz. O nedenle bu maddelerde yapılan değişikliğin yerinde olmayacağını düşünüyoruz. Bunun yanında ben bugün Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda bazı konular konuşulmuş, o konuda da sizlerle görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda bugün ilk 4 madde üzerinde çeşitli görüşmeler yapılmış. İlk 4 maddenin değiştirilemeyeceğini, değiştirilmesinin dahi teklif edilemeyeceğini biz baştan beri ifade ettik. Ancak görüyoruz ki AKP'nin önergesinde ve BDP'nin önergesinde ilk 4 maddenin değiştirildiğini, değiştirilmesi için de her türlü çabanın sarf edildiğini, hatta önerilen komisyonlara önerilen önergelerde de 4. maddenin değiştirilmezlik maddesinin bile ortadan kaldırıldığını gözlemliyoruz. Yani o zaman bu maddeler istediğimiz zaman istediğimiz şekilde değiştirilebilir gibi bir anlam çakıyor. Neden ilk 4 madde değiştirilemez diyoruz sevgili arkadaşlar? Burada hukukçular var mutlaka. Yani Avrupa ülkelerinde dahi eğer anayasanın tümüyle ilgili ya da Önemli maddeleriyle ilgili değişiklikler varsa, büyük oranda değişiklikler yapılacaksa mutlaka bir kurucu meclisin kurulması gerekiyor. Kurucu meclis nasıl kuruluyor? Anayasa değişikliğine karar verdiğiniz takdirde öncelikle o meclis fesholuyor ve sadece anayasa değişikliğini yapmak üzere bir meclis oluşturuluyor. Anayasa değişikliğini yapmak üzere oluşturduğunuz bu meclis tarafından da bazı maddeler, değiştirilmek istenen maddeler ya da anayasa maddeleri gündeme getiriliyor. Ardından da yeniden referandum yapılıyor. Bu Avrupa'daki pek çok ülkede böyle. Ancak bu meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi oluşurken anayasanın şu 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 maddelerini değiştireceğiz, tümünü ortadan kaldıracağız gibi bir şey söylediniz mi arkadaşlar? Böyle bir yetki aldı mı bu meclis? Böyle bir yetkiyi almamıştır. O nedenle de kurucu meclis değildir. Dediniz mi siz Türk vatandaşlığı kavramını çıkartacağız? Bölge meclislerine yetkiler vereceğiz. Ana dilde eğitimin yapılmasını sağlayacağız. Bu konularda yetki alınmış mıdır arkadaşlar? Bu konularda yetki alınmamıştır. Değiştirilmez maddelerimiz nedir bizim? Dilimizin Türkçe olması, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün korunması, Cumhuriyet değerlerinin korunması. Bunlar için bize yetki verildi. Sizler burada bunun için yemin ettiniz. Ama yemin ettiğiniz şeyi şimdi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Anayasanın laiklik ilkesi de dahil olmak üzere din esasına dayalı devlet oluşturulamaz ilkesini dahi ortadan kaldırılmaya ve içini boşaltmaya çalışıyorsunuz. Egemenlikle ilgili şu var sevgili arkadaşlar. Deniyor ki BDP'nin önergesinde egemenlik Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve bölge meclislerine aittir diyor. Aynı şekilde aynı günlerde her ne hikmetse Sayın Başbakan da diyor ki Türkiye'de eyaletler sistemi neden olmasın deniyor. Ondan sonra da bu düşünceleri anlatmak üzere, bu bölünme projesini anlatmak üzere akil adamlar Anadolu'ya çıktıklarında şunlar söyleniyor: Nereden çıkartıyorsunuz siz bölünme olacağını? Nasıl olacakmış bir bölünme? İşte böyle olacak sevgili arkadaşlar. Bölünme, bölge meclislerine yasa yapma yetkisini verirseniz, idari özerkliğini verirseniz, güvenlik yetkisini verirseniz, eğitim yetkisini verirseniz bunun adı bölünmedir. İster bölge meclisi deyin,
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz.